Sabah servisi sürücü ekranı kullanımı. Sabah güzergah başlama saatinizde sürücü ekranına öğrenci listeniz otomatik gelecektir. Öğrenci listesinde öğrencinizin adı, soyadı, güzergah başlangıç ve bitiş saati, güzergah adı ve bildirim durum bilgisi yer alacaktır. Güzergah adı ve saatleri. Güzergah adıyla başlangıç ve bitiş saatini kontrol ediniz. Başlangıç ve bitiş saatinin yanlış olması durumunda sistem doğru çalışmayacaktır. Doğru saatlerin tanımlanması için durumu en hızlı şekilde servis sorumlunuza bildiriniz. Gelmeyeceğini bildiğiniz öğrenciler için isimlerin solunda yer alan "Gelmeyecek" butonuna tıklayarak yoklamasını yapınız. Gelmeyecek olarak yoklamasını yaptığınız öğrenci velilerine Serviscell bildirimleri yapılmayacaktır. Durum bilgisinde kırmızı renkte gelmeyecek yazan öğrenciler, veli veya servis sorumlusu tarafından daha önceden gelmeyeceği bildirilmiş olan öğrencilerdir. Gelmeyecek öğrenci isminin yanında yer alan Tamam butonuna basınız. Böylece isim listesinin en alt kısmına geçecektir. Öğrenci almak için belirlenen mesafeye giriş yaptığınız zaman, öğrencinin velisi otomatik olarak aranacaktır. Ekranda aranan öğrenci yeşile dönecek ve durum bilgisinde arandı yazacaktır. Öğrenciyi bekleme noktasında araca aldığınızda bindi ya da binmedi yoklaması yapınız. Yanlış kişiye yoklama yapmanız halinde 6 saniye içinde aynı tuşla iptal edebilir ve yeniden seçim yapabilirsiniz. Yoklaması yapılan öğrenci otomatik olarak listenin sonuna geçecektir. Henüz aranmayan öğrenciler için durum bilgisinde aranmadı yazacaktır. Herhangi bir nedenle durum bilgisinde aranmadı ya da servis dışı yazan öğrenciler için hassas davranılacaktır. Yine aynı şekilde bekleme noktasında bindi ya da binmedi yoklaması yapılacaktır. Yoklama bilgisi öğrenci velisine anında iletilecek, aynı zamanda öğrenci listenin sonuna otomatik geçecektir. Öğrencinizi almaya her zamanki saatinizden daha erken giderseniz veya daha önce hiç kullanmadığınız bir güzergah tercih ederseniz, veliye önceden arama bilgilendirme yapılamayacaktır. Ancak tanımlı bekleme noktasına giriş yaptığınızda veli araması ve bilgilendirmesi anında yapılacaktır.